güzellerimin Hindistan'daki son dakikaları. Dünyanın en yüksek dağı Everest'te ünlü Nepal'de yepyeni maceralar onları bekliyor. Günaydın Aa, Burcu. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. İyi uyudunuz mu? Hem de nasıl uyudum baksana inanılmaz böyle güzel gözlerim hiç Adeta sabahın körü altısı değil <laughs> içesine. Mükemmel şey katman diye gidiyoruz. Vallahi oh ne güzel ne gidiyoruz değil mi? Evet şimdi gidiyoruz sabahlarına. Banu Hanım arabaya binmiş bile Bülent Hanım da arkadan gelecek herhalde. Biz giderim önden çünkü geç kalacak. İyi o zaman. Ya. O zaman havalanında şey yaparız. Aynen. Buluşuruz inşallah. Tamam. Bir kahvaltı ederiz. edelim ya. Tamam edelim. okey. İyi aydın. Anlaşılan Bülent Ersoy az solistliğinin gereğini yapıp sahneye yine en son çıkacak. Yalan ısmarladık. Bay bay. <laughs> size <gülüyor> şehir olarak gözlerimiz su gibi gitsinler, su gibi gelsinler diye arkalarından su döken birilerini aradı ama yok. Ah, ah nerede bizim o güzelim geleneklerimiz? Nerede Hindistan gelenekleri? Bülent Hanım nerede kaldı ya? Uçağa kaçacağız neredeyiz Evet ya çok çok az bir zaman kaldı yani çok ee, az. Birazdan pasaporta geçmemiz lazım ya. Safiye Hanım siz bir arar mısınız Bülent Hanım neredeymiş? Ya benim telefonum kapalı. Ya benim belki... de şarjım bitti. Allah ya Allah. Hiç ben açmadım ararım. Ben. Tamam canım ne demek? Geldiğinden ben... beri açmadım ben tamam. telefonumu. bir saniye bir saniye ben ararım. Şimdi i̇şte Nepal'e uçacağız. Havaalanına geldik. Bülent Ersoy yok. Aa. Nasıl yani? Ha anladım dedim. Az solistlik sonuncu gelmek istiyor. Hmm, anladım. Çalıyor da açılmıyor. Bakmıyor mu? Ha, açılmıyor. Aa, aa, Tüh, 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 tüh. Ya görüyor musun? Çok Açın panik oldum ya? ya. E ne olur bir sonraki uçakla gelir o zaman ha? Bir sonraki uçak çok geç. Ya bu gece ya da yarın sabah falan bir uçak var herhalde. Gerçekten tabii. Tabii, Evet tabii. evet ya. Öğlene kadar var. Oo. Öğleden sonra da yok artık uçak. Oo. Herkes açmıyor. sabah var. Açmıyor. şey. Ama e, bilmesi lazım. Bir ülke değiştiriyoruz çünkü. İç Aa, değil Bizim sonuçta. zaten geçmemiz lazım şu an artık. Hayır, sonuçta evet yani ülke geçtiğimizi bilmesi gerekiyor. Ya. İç hatlar olsa önemli değil o kadar. Hiç böyle yapmaz ama geç yaktı hayatım ben biliyorum dün çok yoruldu. Biz Hindistan'dan Nepal'e geleceğiz. Havalanda bakıyorum bakıyorum Bülent Hanım gelecek Bülent Hanım gelecek. Allah Allah herkes bindi uçağa bir tek Bülent Hanım yok. Al nerededir ne yapıyordur ay. Oda numarası 545 değil miydi ya? Oda da açılmıyor. Yok. 545'te. Ee, 545'te doğru doğru doğru. Uyudu o zaman belki. ben. Uyudu mu? Yok odada açılmıyor. Odadaki telefon da açılmıyor. Aman Allah'ım uyumuş olamaz. Hayır ya yoldadır belki. Ama cep telefonu da açmadı. Hayatım uyumadı o. Ben biliyorum. Ben kapatıyorum mesaj atıyorum. En azından pasaporta gidelim. Hadi gidelim o Öyle zaman. Mi? Biz kaçırırız. Kaçır biz yani ya. yaptık çünkü geçmemiz Bence lazım. Bence de. Bir de biz kaçırırsak. Yok ertesi... biz kaçırmayız artık. Şu ertesi... an kaçırmayız ertesi... yani hadi. Onu bekleyeceğiz derken. Aynen. Ertesi güne kalırız yoksa. Evet. Değil mi? Evet. evet. Sofya Hanım siz geçin çünkü artık kaç, kaçmak üzere uçak. Onlar da kaçırdılar artık eyvah, gelemiyorlar. Eyvah, eyvah, eyvah. Siz eyvah, geçin yandık. tamam daha fazla beklemeyin. Ay çok üzüldüm ya. Tamam başka uçakla gelirler siz devam edin. Boş tamam tamam. Abi. Hadi Sağlık bay bay. Olsun. Ne yapalım? Tamam anladım hadi bay bay. Okey. Uçağı kaçırdı. Gelemedi. Uçağı kaçırdı. Neyse biz kendimiz geldik ama ...yine her an böyle her zamanki gibi... ...bir telaş bende... ...bir ay nerede kaldı... ...ay nerede kaldı, ne oldu, ne yaptı... ...gelemedi bir dakika ya çocuklar... ...bekleyelim... Ee, e, ...bir şey mi oldu... ...bir arayalım edelim derken... ...geçmiş olsun uçak kaçmış. Maalesef uçak kaçırdı. Yani ben... ...şahsen... Her zaman dakik, hele böyle çok uçuşlar yaptığım için dakik ve mutlaka havaalanında 2-3 saat hele böyle ülke değiştiriyorsam 2-3 saat önce mutlaka giderim yani hiç bu tartışmasız. Bütün ekip geldi, bütün herkes geldi, Bülent Ersoy yok. Aradık, yok. Uyuyakalmış, çok komikti, çok komik. Allah'ım benimle uğraşacağına bunlara baksaydı ya. <laughs> Allah'ım. Günlülerimiz gayet keyifli bir yolculuk sonrası Nepal'e iniyorlar. Az sonra başlarını geleceklerden habersiz Katmandu hava alanını sudan çıkmış balık gibi şaşkın bakışlarla keşfetmeye çalışıyorlar. <laughs> Ee, vize işlemleri yapmamız lazım. Bana pasaportunuzu e verin şey isterseniz. Yürüdük epey değil mi? bize işlemler işlemleri yapmamız lazım. Evet. Siz bana pasaportunuzu verin isterseniz. Evet hemen vereyim. Tamam. Vize. Tamam. Vizelerini şey yapalım. Tamam. pasaportunu ver. Fletcher Ersoy'un Nepal uçağını kaçırdığı için ne kadar üzgün olduğunu görüyorsunuz değil mi sayın seyirciler? Uçağı kaçırdım. Ben normalde de zaten e, tescilliyimdir. İşin enteresan tarafı. Türkiye'de bir kere, üç kere uçak kaçırdım. İkisini yetişemedim. Üçüncü de, ha tamam dedim artık geldim. CIP'ye oturdum ve rahat efendim ee, bineceğim. Aa, otururken orada da kaçırmışım. Alışım yani havaalanında kaçırıyorum. Otururken. Olsun Bülent hanım, size uçak mı yok? Bütün Nepal uçakları kurban olsun size. Alo, Uygar patron. Nasılsınız? Vallahi işte e, uçağı kaçırdım. Hoş ki ben alışığım da. E, günde üç e, uçak kaçırmaya falan çok alışığım. Normal hayatımda zuhur eden olaylar. Valla ben burada ıı, açlıktan herhalde vefat edeceğim. Şimdi onu söyledim. E, ıı, şey, dedim bana ıı, Japon'dan bir yer ayırın. Hemen rezerv yapın. E, dediğim gibi sushi yiyin bari. Yani olacak gibi değil. Mi? Hakikaten açın. <laughs> Benim e, şeylerim falan geldi değil mi bu arada sayın rüzgar patron şapkaların yapılan o şeyler her şey geldi tamam o zaman sizi yalnız bekliyoruz tamam çok teşekkür ederim çok naziksiniz çok nazik teşekkür Ya yazık günah ya. Bir yığın masraf tabii ki. Ya üç kere... ...duyduğuma göre üç kere bilet değiştirilmiş. Yani üç kez... ...biletler... ...yandı, yeniden alındı. Ona ben çok üzüldüm tabii ki. Büyük masraf, çok büyük masraf. Çok doğru söylüyorsunuz Safiye Hanım. Çok büyük masraf, çok. O parayla Zeytinburnu'nda iki artı bir daire alınırdı vallahi. Aslında bunları bütün ağzına atmam lazım ama ağzım o kadar büyük ya. <laughs> i'll